Cami ve çarşının bulunduğu külliye bölgesine kadınlar giremiyor. Kadınlar külliye alanına ayrı bir kapıdan giriyorlar. İçeride ayrı bir bölümleri var ve erkeklerle bir araya gelmiyorlar. Ancak külliye yerleşkesi dışındaki çarşıda kadınlar eşleriyle birlikte sokakta dolaşabiliyor. Caminin hemen yanındaysa menzil liderinin bir sarayı andıran evi bulunuyor. Üç katlı bu evin ikinci katında oluşturulmuş küçük bir balkondan zaman zaman menzil liderinin müritlerini selamladığı ifade ediliyor. Caminin bulunduğu bölgede yine bir çarşı bulunuyor. Burada menzil adıyla çay ocağı, lokanta ve hediyelik eşya satan dükkanlar yer alıyor. Caminin diğer yanındaysa medrese olduğu söylenen büyük bir bina göze çarpıyor. Burada cemaat üyesi çocuklar yıl boyunca hafızlık eğitimini alıyor. Köyde bulunan okulsa bu dış cephesi gösterişli olan binadan çok daha küçük. Köyün mezarlığı da bu binanın yanında bulunuyor. Bu mezarlıkta cemaatin önde gelenleri ve çalışanlarının yanı sıra isteyen üyeleri de defnediliyor. Köyde zaman zaman duvarlarda görüntü çekmenin yasak olduğuna dair uyarı yazıları yer alıyor. Köyün neredeyse her yanı güvenlik kameralarıyla izleniyor. Menzile yalnızca cemaat üyeleri değil, farklı tarikatların mensupları da geliyor. Vefat eden ve son yıllarda hasta olan menzil lideri tedavi için İstanbul'da bulunuyordu. Yerine ise oğulları vekalet ediyordu. Menzil liderinin halife denilen altı temsilcisi bulunuyor. Bunlardan üçü oğulları, diğerleri ise Seyda denilen cemaat yöneticileri. Kendilerine Seyda diyen cemaatin önde gelen yöneticileri bu külliye içerisinde yer alan büyük ve gösterişli evlerde kalıyor. Bu yapıların dışında menzilde inşaat çalışmaları ise devam ediyor. Köyün hemen yanında yer alan Göçeri köyünde ise Sağlık Bakanlığı tarafından yaptırılan bir devlet hastanesi cemaat üyelerine hizmet veriyor. Menzil cemaati özerk bir yerleşim görüntüsü veren merkeziyle her geçen gün biraz daha büyüyor. Ancak Abdülbaki Erol'un ölümünden sonra yerine kimin geçeceği, cemaatin nereye doğru yol alacağı ise şimdilik bilinmiyor.
Evet. E, bu Alican Uludağ'ın haberiydi. Deutsche Welle'de zaten logosuyla birlikte yayınladık. Gördünüz. Şimdi e, kendi hastaneleri, kendi kuralları, kaideleri, kendi toplanma alanları, kendi mekanları olan, e, Adıyaman'ın girişinde olmayan duble yol menzilin önünde var mesela, menzile girerken var falan. Böyle bir özerk yapıdan bahsediyoruz. O yüzden de aslında gözler bir anda oraya yeniden çevrildi, yeniden sorgulanır hale geldi. Ama bir şeyi de herhalde anlamamız için iyi bir haber bu, çok iyi bir haber. Zaten Alican Uludağ'ın eline sağlık ama Yani e, özerklik birileri istediğinde nasıl tahsis edilebilen, nasıl sağlanabilen bir alana dönüşmüş durumda. Yani orada işte kadınlar sadece kocalarıyla, eşleriyle birlikte çarşı denilen yere gelebiliyorlar. Tek başlarına zaten gidip gelemiyorlar. Öyle bir şey mümkün değil. İşte halifelik sistemi gibi üç oğul var ama üç tane de cemaat yöneticisi var. Bu insanlar arasında verilen kararlara göre oradaki insanların hayat tarzı belirleniyor, hakları, hukukları belirleniyor. Yani ne anayasa, ne iç hukuk, ne Türkiye mahkemeleri zaten bunlar orada geçerli değiller. Gördüğünüz kadarıyla da zaten orada başka bir hayat var. Yani orası başka bir düzen. Ve o başka düzenin bugün Türkiye'de devletle, hükümetle o kadar sıkı fıkı ilişkileri var ki, yani Sağlık Bakanlığı'nın neredeyse kadrolarının yüzde doksanının filan artık bu cemaat tarafından yönetildiği söyleniyor. Hani bir hediye gibi, bir lütuf gibi verildiği söyleniyor bazı bakanlıkların. Ve bu insanlar işte tam olarak da aslında ülkeyi yöneten, o bilinç altındaki sosyolojiyi yöneten kesimi oluşturuyorlar. Haliyle de bunu anlamamız için de bence çok güzel bir haber olmuş. Şimdi e, bu liderin ölümünden sonra dediğim gibi üç oğlu vardı. Üç oğlunun arasında yaşanan bir taht kavgası, bir halifelik kavgası var. Haliyle de bu üç oğul içinde bir karar çıkarmışlar. Üçü de oradaki camilerde kendi faaliyetlerine devam edeceklermiş. E, ama tövbeler iptal. Tövbeler iptal edilmiş arkadaşlar. Yani e, menzilde normalde ne var? Onu söyleyeyim size. Normalde şimdi ya bunu anlatmak da bize mi düştü bilmiyorum ama şöyle bir durum var. Yani Kur'an'da bir tövbe suresi var ve der ki sadece Allah'a tövbe edin. Yani bu ülkenin gerçekten ılımlı, inançlı insanları neden hiç çıkıp şu an konuşmuyorlar, bir şey söylemiyorlar ya da aradığımızda yayınlara çıkmak istemiyorlar mesela. Hani bu, bu çok yani insanı düşündüren bir şey. Geldiğimiz noktada hesabı birazcık kime keseceğimizi düşündüğümüzde açığa da çıkan bir gerçeklik aslında. Birileri konuşmadığı için birileri onların yerine zaten olur olmadık her şeyi söyleme cüretinde bulunuyor Türkiye'de. Ama kendilerine tövbe ettiriyorlar. Yani bir günah mı işlediniz siz o cemaatin içinde? Tövbe etmek istiyorsanız gidiyorsunuz o cemaatin şeyhine, ona tövbe ediyorsunuz. E, Kur'an'da da sadece Allah'a tövbe edin diyor. Bu şirk koşmak değil mi mesela? Hani bu kadar inançlı ve bu kadar dindarlarsa, değil mi? Bu da bir ilginç. Menzil tarikatı şimdi üçe bölündü. Neyse lafı uzatmayayım. E, oğullarına tövbe etkisi verildi. Bundan önce edilmiş tövbeler de iptal edildi. Yani sil baştan olacak artık. Baştan tövbe edecekler. Baştan hani zikirler falan da iptal edilmiş. Baştan o zikirler, tövbeler artık e, bundan sonra nereye gider tarikatın geleceği tabii bilmiyoruz. Niye önemli? Çok üzgünüm bunu söylediğim için ama Türkiye'deki birçok kurumun geleceğine de bağlı. Yani hani buradaki ilişkilerle yönetiliyor maalesef. Bunu da